Merhaba arkadaşlar. İlk videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün Hobbit evlerine gidiyoruz. Sakarya'yı gezeceğiz yani.
Pazar kaçamağı diyebilirim <laughs> bizler için.
Evet, bu videoyla artık YouTube'a giriş yapmaya karar verdik. Ee, gezdiğimiz yerleri hep beraber görelim hep. Şimdi bir saat on üç dakikalık yolumuz var. Yeni başladık daha. Gezdikçe e, artık size video çekeceğiz. E, buradan Hobbit evlerinden sonra nereye gideceğiz?
Sapanca Gölü'nü gezeriz. Daha sonrasında belki Marangoz Kafe'ye falan gideriz. Görürüz. Manzarası falan harika.
Hem size nasıl olduklarını söyleriz.
Hem de orada tekrar görüşmek üzere diyebiliriz.
Görüşürüz.
Şu an tam olarak Körfez'deyiz. Tahmini olarak şu an bir elli dakikalık falan yolumuz kaldı. Birazcık yavaş gidiyoruz çünkü her anımı keyfini yaşamak istiyorum.
elli dakika. Bence de. <laughs> Ben de yavaş yavaş sakin sakin gitmek istiyorum.
O zaman ileride tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, Ormanya'ya giriş yapıyoruz şu anda. Pazartesi günleri kapalıymış bu arada. Bilginiz olsun. Gelmek isterseniz. Giriş.
Hava yoluna çabuk adapte olun.
<laughs> Evet, giriş ücretsiz bu arada. Hiçbir şey ödemedik.
Girdiğinizde size harika bir manzara karşılıyor. Şu manzara için bile her şey değer ya. Gelmek için.
Mükemmel yalnız. Şurada haritalar var.
Yaban yaşam alanı varmış. Oraya gidebiliriz bence.
Evet. Burada kamp alanı, mesire alanı, sergi salonu, kuş gözlem alanı falan var, böyle göstereyim size.
Orman köyü varmış. O zaman ileride gezdiğimiz yerlerden tekrar görüşmek üzere. Biz doğayla baş başa. Hoşçakalın.
Görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, bir peyzaj mimarı olarak önce botanik yolu tercih ettim tabii ki. Mesleki deformasyon. Şuraya bakar mısınız? Burada inanılmaz fazla çeşit var. Bitki türleri olarak. Bu yol böyle devam ediyor. Sizi daha fazla sıkmadan farklı, <laughs> aynen farklı yerler gördükçe size yavaş yavaş çekeceğiz.
Ya da güzel kareler gördüğümüzde
Evet, biz de böyleyiz. Şimdi Ümit biraz gergin. Çünkü benim ayakkabılarımı taşıyor. Topuklu ayakkabı giymişim de.
fotoğraf çekilmek için ekstra bir ayakkabı gerekiyormuş.
<laughs> Evet. <laughs> Biraz sıkıntı yaşadık ama şu anda iyiyiz. <laughs> Değil mi?
Harika.
<laughs>
Mutluyuz.
Arkadaşlar burası Pelikan Adası. Şöyle daha yakından bakalım. Çok tatlılar.
Bizim için şov yapan bir pelikan.
Şöyle. Evet. <laughs>
Daha doğrusu sizler için diyebiliriz. Evet, şu an size son pozlarını veriyor.
Ve <laughs>
Adadan ayrılıyor. Evet, ayrılamadı.
evet.
Yaşar.
Başarılar diliyoruz kendisine.
Yaşar.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada Böcek Oteli, meyve bahçesi, mesire alanları var. Şöyle gösterelim. Burada ormanın sesi var. Burada internet çekmiyor. İçeri girdikten sonra.
Hayır. Mesele o değil. İnternet çekmiyor ama söz veriyorum daha iyi bir bağlantı bulacaksın. Kuşlarla. Sessiz bir ortam.
Çünkü doğanın sesini dinleyeceksiniz şurada.
Ormanın sesi adlı mağaza.
Ormanın sesi. Ve giriyoruz. Arkadaşlar, içinde böyle bir şey var. Her şeyin fısıltılarını duyabilirsiniz diyor. Şöyle göstereyim hatta. <laughs> Ümit de dinlemek için girmiş ama <laughs> ben biraz boz, bozmuş gibi oldum. Şimdi ben de gidiyorum. Görüşürüz. Burada internet çekmiyor olayı bu arada çekiyor. Sadece e, burada anlatmak istediği şey internet çekiyor ama telefonlarla uğraşmayın. Sadece doğanın sesini dinleyin diye oluşturulmuş bir ortam ve çok güzel gerçekten. Bayıldık bu arada. Biz şimdi doğanın sesini dinliyoruz. Arkadaşlar burası da orman kütüphanesi.
Şöyle bir içine gezelim beraber. Çok güzel. Böyle
Çekip de doldurma.
kitaplar, yayınlar var. Çok tatlı bir yer. Bu arada çok güzel. Okuma salonu var. Buradan. Burada da öyle. Ağaç isimlerine göre okuma salonları var.
Buse Hanım.
Hobbit evlerine geldik.
Eymen.
Ay çok güzeller.
Ha, geçin.
Bu arada pazar günü gelmeyin, çok kalabalık.
Buradan, buradan çekelim. Yukarıdan hepsi gözüksün. Nazlı sen şu montları alıver.
Hayır hayır. Hayır hayır ver.
Hayır.
Keşke şuralarda falan yaşasaydık. Ama Ümit sığmazsın sen. Ben sığarım da.
Burası bildiğiniz bir Hobbit köyü. Ki gönül isterdi ki buraya
Ha, ben
Cuma falan gelmek ama
Pardon. Evet arkadaşlar, biz ormanya turumuzu bitirdik. Şimdi çıkıyoruz. Ümit biraz yoruldu. <laughs> Yaklaşık sekiz on bin adım civarı atıyorsunuz, yani burada yürüyorsunuz. Ama mükemmel bir yer. sekiz bin atmışız biz. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ederim. Hem ücretsiz hem de çok eğlenceli bir yer. Sadece biraz yorulabilirsiniz. O yüzden spor ayakkabılarınızı giyinin. <laughs>
Almanya o zaman güle güle.
Yoksa böyle taşımak zorunda kalmazsınız ayakkabılarınızı. Onun dışında her şey çok güzeldi. Kesinlikle gelin. Ne diyorsunuz Ümit Bey?
Bir şey demek istemiyorum. Yoruldum. Acıktım.
Evet. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Gezdik ve dönüyoruz.
Hiç yorulmadık zaten.
Hiç yorulmadık. Yüzümüzden de <laughs> belli olduğu gibi. Ama çok güzel bir geziydi. Herkese tavsiye ediyoruz. Görüşürüz.